Arkadaşlar merhaba. Yeni bir road trip videosuyla birlikteyiz. Yani bu konuşmala, bu video öyle motivasyondur. İşte arkadaşlar trade'de şöyle yapmamız gerekiyor, böyle yapmamız gerekiyorla alakalı değil. Böyle birkaç şey söyleyeceğim. Çoğu belki arkadaşımızın da hoşuna gitmeyebilir. Yani o da çok umurumda değil aslında. Hoşunuza gider veya gitmez. Ben içimden gelenleri söyleyeceğim. Siz bu söylediklerimi nasıl alıyorsanız alın. Hoşunuza gitmiyorsa kanaldan da çıkabilirsiniz yani. Ben yine söyleyeceğimi söyleyeceğim. Bir kere arkadaşlar son zamanlarda artık iyice bazı şeylerin suyu çıktı. Ne yazık ki memleketimiz gitgide kötüye gidiyor ne yazık ki. Gördüğüm o. Son Türkiye ziyaretinde gördüğüm yani çivisi çıkmış yani memleketin. Memleketin çivisi çıkmış. Artık o kadar kötü insanlarla dolmuşuz ki, o kadar kötü niyetli insanlar dolmuş ki memleketimizde artık hiç tadı kalmamış yani, tat gitmiş. Yani üzülmemek elde değil. Anamız, babamız, kız kardeşimiz, yeğenlerimiz orada hala. Üzülmemek elde değil. Biz buradan yapabileceğimiz hiçbir şey yok ne yazık ki. Kan ağlıyoruz yani, başka bir şey değil. Yani neyini anlatayım, nereden başlayayım bilemiyorum ki. Hani trade yaptığımız için trade kısmından başlayayım. Mesela biliyorsunuz Topstep yasaklı, MyfundedFutures yasaklı, Apex yasaklı. Yani elle tutulur firmaların hepsi yasaklı. Şimdi yasaklı olması daha önce söylemişlerdi bana. Hocam bu sebepten dolayı yasaklı. Ben yok ya mutlaka öyle değildir. O kadar kötü olamayız diye düşünürken hani işin aslı gerçekten öyle gibi duruyor arkadaşlar. Yani büyük firmaların Türkiye'ye kapatmalarının en büyük sebebi bizde bazı karaktersiz diyeceğim. Karaktersiz insan değil yani bunu yapan. Bunu yapan insan değil. Adam alıyormuş. Aldıktan sonra patlatırsa hesaplara diyormuş ki kredi kartı şirketine, Ben bunları yapmadım. Bunları geri al. Kredi kartı şirketi de tabii mecburen dinlemek zorunda. Arıyor. Topstep'i, myfundedfutures. Bakıyor ki kredi kartları geri geri ödeme. E ne yapacak? Manyak mı yani? Adam tutar mı? Türkiye'yi kapatır tabii ki. Ya nasıl bir düşünce ya bu? Nasıl bir sahtekarlık? Nasıl bir karaktersizlik? Yani sen kendini akıllı mı zannediyorsun? Büyük bir iş yaptın mı zannediyorsun? Kredi kartları iptal. Ondan sonra benim orada canım güzel kardeşim düzgün bir şekilde trade yapıp para kazanmak isteyen, düzgün şirketleri kullanmak isteyen kardeşim senin gibi şerefsizler yüzünden o güzelim şirketleri kullanamıyor. E ondan sonra tabii Topstep de çekilir, myfundedfutures da çekilir oradan. Ondan sonra kalırsın da saçma salak Elite Trader Funding'e, saçma salak diğer şirketlere kalırsın. Ondan sonra funded olursun, paranı vermezler. Ya bu kadar mı düştünüz ya? Bu kadar mı karaktersiz oldunuz kardeşim? Bu kadar mı kötüsünüz ya? Kendini akıllı mı zannediyorsun yani? 10 tane hesap açtır, hepsini patlat. Ondan sonra kredi kartı şirketini ara. Kredi kartı şirketi geri alsın parayı. Kapatırlar tabii yani. Salak mıyım ben? Ben olsam ben de kapatırım Türkiye'ye. Ya bu Amerika'da yaşayan insanlar salak mı? Biz salak mıyız? Diğer yasaklı olmayan ülkelerdeki insanlar gerizekalı mı? Biz salak mıyız da böyle şeyler yapmıyoruz? Biz salak değiliz. Biz düzgün insanlarız. Biz işin karaktersizliğinde, şerefsizliğinde değiliz. Senin gibi karaktersizler yüzünden düzgün insanlar gitti şimdi. Onlar kullanamıyorlar yani. Sen gidersin, böyle yaparsın, güzelim şirketler kaybolur. Öbürü gider, Discord'u kerhaneye çevirir. Discord kapanır. Discord'u düzgün kullanmak isteyen insanlar kullanamaz. Yarın bir gün Instagram böyle olur, Instagram kapanır, Twitter kapanır.
Ya arkadaşlar, eğitim evden başlar, evden. Sen çocuğuna iyi insan olmayı öğreteceksin. Düzgün bir birey olmayı öğreteceksin. Yanındaki adamı vuracaksın ensesine kardeşim, senin yaptığın yanlış diyeceksin. Bak burada yere çöp atılmaz diyeceksin. Buraya tükürülmez diyeceksin. Bu yaptıkların yanlış diyeceksin. Kabullenmeyeceksin, demeyeceksin ki bu memlekette adalet yok zaten. Olan olmuş, biten bitmiş. Bir darbede ben vurayım demeyeceksin ya. Uyaracaksın kardeşim. Adalet yok diyorsan adaleti kendin getireceksin. Ben elhamdülillah Müslümanım. Benim hanımım Amerikalı, inanmıyor hiçbir şeye. Babam her zaman söyler, oğlum çocuklara Müslümanlığı öğret. Oğlum işte dinimizi öğret. Belki de kendisi de seyrediyordur bu videoyu, dinliyordur. Kendisine de söyledim. Ben çocuklarıma iyi insan olmayı öğreteceğim öncelikle. İyi bir birey. Ondan sonra Allah da izin verirse kendi dinimizi de öğretiriz. Önce iyi insan olmayı öğreteceksiniz. İyi, evden başlar bu. Evde başlar bu. Çocuğunuz varsa çocuğunuza iyi insan olmayı öğreteceksiniz. İyi insan vardır, kötü insan vardır. Bunun Müslümanı, Hristiyanı, Yahudisi yoktur. Dinsizi, imansızı yoktur. Bunun iyisi vardır, kötüsü vardır. Sen zamanında iyi insan olmayı öğretmediğin için o gitti, o çocuklar, onlar yaptı bu memleketi bu hale, bunları getirdi. Memleketin çivisinin çıkmasının sebebi bu. Sen çocuğuna öğretmemişsin daha önce. İyi insan, kötü insan. Hayvanlara zarar vermemeyi öğretmemişsin. Yerlerin kirletilmemesi gerektiğini öğretmemişsin. Çalmayı, çırpmayın yanlış olduğunu, kul hakkını öğretmemişsin. İşte o öğretmediğin çocuklar memleketi bu hale getirdi.
Bu işin dini, imanı yok arkadaşlar. Bu işin Müslümanı, Hristiyanı yok. Yahudisi yok. Bu işin iyisi var, kötüsü var. İyi insan var, kötü insan var. Senin o yetiştirdiğin kötü insanlar memleketi bu hale getirdi. O kötü insanlar yüzünden düzgün insanlar yaşayamıyor. Düzgün insanlar istediği gibi yaşayamıyor. O güzelim, iyi yürekli çocuklar kullanamıyorlar Topstep'leri, MyFundedFutures'ları. Yok. Kalmadı. O güzelim insanlar diyor ya hani, o güzelim insanlar atlarına bindiler ve gittiler. Kaldık insanın piçine diye. Ne kadar doğru bir söz. Kaldık. Güzelim memleketim kaldı insanın piçine. Ondan sonra çocuklar, o güzelim çocuklar, öğrenmek isteyen, işi düzgün, layıkıyla yapmak isteyen çocuklar ne yapsın? Ne yapsın yani? Niye benim o güzelim çocuklar, güzelim insanlar güzel bir şekilde yaşamak layık değiller? Neden? Doldurdunuz memleketi Suriyeliyle, Afganıyla. Getirdiniz o adamları. Ne ödüğü belirsiz ya. Tamam kardeşim. Yardım edelim. Savaş var, yardım edelim. Ama getirdin o kadar Suriyelisin'i, Afganını, ıvırını, zıvırını. Ne olduğunu bilmiyoruz bu adamların ya. Kalmadı, insan kalmadı. Düzgün insan kalmadı memlekette. Çivisi çıktı memleketin. Artık iyi insanlar da kötüye artık olmayacak diyor yani. Ben iyiyim ama bir şey elde edemiyorum. Ben de kötü olacağım diyor artık insanlar. Neyini konuşalım trade'in? Neyini konuşalım? Borsanın neyini konuşalım? Modelin neyini konuşalım? Kalmadı arkadaşlar. İyi insan kalmadı. İyi insan lazım memleketimize. İyi yürekli insanlar lazım. Kötüye dur diyecek adamlar lazım.
Lütfen arkadaşlar. Lütfen. O az sayıda kalan iyi yürekli insanlar. Bu kötü insanlara dur demek lazım. Dur. Adalet yoksa adaleti siz getireceksiniz. Yanınızdaki kötü insanı vuracaksınız ensesine. Kardeşim bu yaptığınız yanlış diyeceksiniz. Fırsat vermeyeceksiniz bu insanlara. Vazgeçmek yok. Memleketimize elden gitmesine izin vermeyin. Kötü insanların eline geçmesine izin vermeyin. Nereden başlarsak kar. Görüyorsanız eğer bu, kendi bu kanalımla alakalı konuşayım. Görüyorsanız bu kredi kartını arayıp da geri çektiren insanları, bunlara dur diyeceksiniz. Bunlara yanlış yapıyorsunuz arkadaşım. Sizin yüzünüzden biz düzgün şirketleri kullanamıyoruz diyeceksiniz. Bu insanlara prim vermeyin. Çocuklarınızı iyi insan olarak yetiştirmeye çalışın. Düzgün şeyler öğretin. Önce iyi bir birey olmayı öğretin. İyi olursak gerisi gelir zaten. Arkadaşlar çok doluyum ya. Çok aşırı derecede doluyum. Özellikle memleketi gördükten sonra, ne halde olduğunu gördükten sonra. Yani gitmemize de gerek yok. Twitter'da zaten her şey belli. Memleketin şu halini gördükten sonra kan ağlıyor içimiz. Kan! Keşke elimizden bir şey gelse. Keşke. Öğretmeye çalışıyoruz bildiklerimizi. Ne var ne yok, ne biliyorsam elimden geldiğince öğretmeye çalışıyorum. En azından bu yönden faydalı olmaya çalışıyorum. Başka elimden bir şey gelmiyor buradan. Siz arkadaşlarım, Türkiye'de yaşayanlar, kötülere izin vermeyin. Hep iyiler kazanır bakın. Hep iyilerin kazanması için uğraşın. İyiliğin kazanması için uğraşın. Kötülere izin vermeyin. Eyvallah.